Burcu. Oyuncakları toplamak kimin görevi? Burcu ve Ela çok yakın arkadaşlar. Ama bir süredir aynı mahallede oturmuyorlar. Bu yüzden birbirlerini çok özlüyorlar. Burcu odasında kikirikle vakit geçirirken burnuna güzel kokular geldi. Hmm, annem galiba çilekli pastasından yapıyor dedi. Hemen annesinin yanına gitti, tahmini doğru çıkmıştı. Anne, en sevdiğim pastayı yapıyorsun, misafir mi gelecek diye sordu. Evet kızım, istersen bana yardım edebilirsin dedi annesi. Çok isterim. Peki kim gelecek anne? Zeynep Hanım güldü. Sürpriz. Ay çok merak ettim anne, söyle lütfen. Söylemem. Birazcık sabret kızım. Burcu çok heyecanlanmıştı. Hemen annesine yardım etmeye başladı. Birlikte birbirinden güzel pastalar, börekler, kurabiyeler hazırladılar. Mutfaktaki hazırlıklar bitince Burcu odasına gitti. En sevdiği elbisesini giyip misafirleri beklemeye başladı. Ding dang dong. Zil çaldı. Burcu hemen gidip kapıyı açtı. Gelen Alper ve dedesiydi. Burcu kapıda onları görünce "Siz miydiniz?" dedi hayal kırıklığıyla. Alper, "Yoksa bizi görünce sevinmedin mi?" diye sordu. "Sevindim ama misafir gelecekmiş. Onu bekliyorum" dedi Burcu. Aradan biraz zaman geçince zil yine çaldı. Ding dang dong. Burcu kapıyı açtı. Misafirleri görünce "Aa!" dedi sevinçle. Çok sevdiği arkadaşı Ela gelmişti ailesiyle. Ela ve Burcu birbirlerine sarıldılar. "Seni çok özledim" dedi Burcu. "Ben de seni" dedi Ela. "Hadi biz odamıza gidelim" dedi Burcu. İki arkadaş koşa koşa içeriye geçtiler. Odaya girince Burcu hemen oyuncak mutfak eşyalarını çıkardı. Beraber pasta börek hazırladılar, misafircilik oynadılar. Biraz sonra Zeynep Hanım onları mutfağa çağırdı. Masada onlar için hazırlanmış tabaklar vardı. İki arkadaş sohbet ederek tabaklardaki pastaları, börekleri yediler. Sonra tekrar Burcu'nun odasına geçtiler. Burcu diğer oyuncaklarını da çıkardı. Birçok oyun oynadılar. Legolardan kuleler yaptılar, yapbozları birleştirmeye çalıştılar. Rengarenk kalemlerle resimler yaptılar. Burcu ve Ela beraber vakit geçirdikleri için çok mutlulardı. Akşam olurken Ela'nın annesi geldi. "Ela'cığım hadi hazırlan canım, gidiyoruz" dedi. Ama Ela henüz gitmek istemiyordu. "Biraz daha kalalım anne lütfen" diye ısrar etti. "Hadi size beş dakika daha ama sonra gideceğiz" dedi annesi. Burcu ve Ela oyun oynamaya devam ettiler. Zaman hızla geçti. Ela'nın annesi seslenince oyuncaklarını bırakmak zorunda kaldılar. Burcu ve ailesi misafirlerini yolcu etmek için bahçeye çıktılar. Herkes birbiriyle vedalaştıktan sonra Ela'lar arabalarına bindi ve evlerine gittiler. Burcu odasına döndüğünde etrafı ne kadar dağıttıklarını fark etti. O sırada annesi geldi. "Burcu, odan çok dağılmış kızım. Toplamadan uyuma sakın, olur mu?" dedi ve gitti. Burcu bir iki oyuncağı yerine koyduktan sonra kendi kendine söylendi. "Ama bunların hepsini ben dağıtmadım ki. Neden tek başıma topluyorum?"
Burcu hemen annesinin yanına gitti. Anne, odamı toplarken bana yardımcı olur musun diye sordu. Canım, görüyorsun ben kendi üzerime düşen işi yapıyorum. Odan da senin sorumluluğunda. Sen toplamalısın dedi Zeynep Hanım. Burcu dayanamadı. Ama anne, ben tek başıma dağıtmadım ki. Biliyorum tatlım. Keşke oyuncaklarınızı her oyunun sonunda Ela ile birlikte toplasaydınız. O zaman odan bu kadar dağınık olmazdı değil mi? Sen de tek başına toplamak zorunda kalmazdın. Burcu annesinin haklı olduğunu biliyordu. Ama çok yorulmuştu. Hemen uyumak istiyordu. Alper bana yardım eder belki diye düşündü. Ve Alper'in odasına gitti. Ama Alper mışıl mışıl uyuyordu. Burcu odasına dönünce bir yerdeki oyuncaklara bir de yatağına baktı. Yatak sanki ona gel bana gel, sana yorganımla sarılır, seni sıcacık uyuturum diyordu. Burcu daha fazla dayanamadı. Oyuncaklarını sabah toplamaya karar verip yatağına yattı ve hemencecik uykuya daldı. Burcu mışıl mışıl uyuyordu. Birden ayağına bir şey değdiğini hissetti ve sıçrayarak uyandı. Komikçe herhalde diye düşündü. Hey komikçe, lütfen yatağımdan in dedi. Ama o şey kıpırdamadı bile. Burcu ayağını yavaşça uzattı. Gıy diye bir ses çıktı. Burcu, bu ses de ne? Annemlere söylemeliyim diye düşünerek yatağından fırladı. O sırada odada çat diye bir ses duyuldu. Burcu iyice korkmuştu. Hemen koridora çıktı. O sırada pıt pıt diye bir ses daha duymasın mı? Neyse ki gelen Kikirik'ti. Oh! Sen mi geldin Kikirik? Tuhaf sesler duydum. Gel anneme haber verelim dedi. Ve anne babasının kapısını tıklattı. Annesi kapıyı açınca, anne, yatağımda ses çıkaran tuhaf bir şey var. Gelip bakar mısınız diye sordu. Babası da uyanmıştı. Beraber Burcu'nun odasına gittiler. Mehmet Bey ışığı yaktı. Yorganı kaldırdı. Yatağın içinde Burcu'nun oyuncak ayısı vardı. Karnına basınca gıy diye bir ses çıkarıyordu. Ses çıkaran şey buymuş Burcu dedi babası. Burcu utandı. Şey, ben biri var sanmıştım. O sırada Burcu yerdeki kuklayı fark etti. Eyvah, kuklamın kolu kırılmış. O benim en sevdiğim oyuncağımdı dedi, çok üzülmüştü. Mehmet Bey, bir bakayım, belki yapıştırabilirim dedi kuklayı alarak. Burcu oyuncaklarını kaldırmadığı için çok pişman olmuştu. Hem korkmuş hem de oyuncağı kırılmıştı. Anne, ben odamı toplayacağım dedi. Terliklerini giyerek oyuncaklarını tek tek yerlerine koydu. Kikirik de ona yardım etti. Burcu oyuncakların hepsini topladı. Biraz sonra babası geldi. Kuklanın kolu yapıştırılmıştı. Kırıldığı hiç belli olmuyordu. Burcu sevinçle kuklasına sarıldı. Babacığım, teşekkür ederim. Bir daha eşyalarımı dağınık bırakmayacağım dedi. Ve kuklasını yerine koyduktan sonra yatağına yattı.